Ses egzersizi yaparken en eğlendiğim egzersizlerden bir tanesi dudak trilidir. Bu egzersizde hem dudak trili hem de vokal egzersizi birleştireceğiz ve oldukça etkili bir egzersiz olacak. Hazırsan hızlıca başlıyorum. Egzersize başlamadan önce ön hazırlık listemde neler vardı bir kez hatırlayalım. 1. Postürünüz açık, göğsünüz geniş. 2. Aldığınız kaburga nefesi çok önemli. 3. Çenem serbest. 4. Yüzüm tam karşıyı gösteriyor ve 5. Her zaman kubbeyi yani esner pozisyonu egzersiz içerisinde uyguluyorum. Egzersizi size bir kez göstermek istiyorum. Kullanacağım vokal sadece İ harfi olacak ve tabii ki dudak trilini de yapacağım. Şimdi burada dikkat edeceğiniz şey dudak trilini asla sıkışık bir seste kullanmamanız. Yani yanlışı göstermek istiyorum. Şeklinde değil. Doğrusunu bir kez gösterelim. Hazırsan başlıyoruz. Nefes al. İ'lere dikkat. İ'ye girdikten sonra çeneyi serbest bırakın. İ sadece İ şeklinde olsun. Artık kafa sesine geçebilirsiniz. Esnemeyi unutmayın. Hadi devam. Korkmayın tiz seslerden. Hadi son.
Ve sizde. Geri dönüşte sizlerde. Nefes al, genişlemeyi unutma. Postürün açık. İ'leri E'ye benzetmeyin, olur mu? Sadece İ. Nefes al. Nefes al. Orta göğüs tonlara bağlanıyoruz. Dikkat. Nefes al. Dik dur. Ve ekleneceğim. İ'leri boğmayın Ü gibi. Göğüs sesine indiniz diye renginizi koyulaştırmayın. Dudaklar serbest. Devam. Eğer bittiyse sesiniz kalın tonlarda zorlamanın hiçbir alemi yok. Devam. Siz de artık. Biraz daha inelim. Devam. Pozisyonu bırakma. Genişsin. Son iki.
Evet arkadaşlar, bu egzersiz gerçekten hem eğlenceli hem de sesinizi özellikle maske dediğimiz pozisyona, yani ön rezonatörlere getirebilmek için oldukça etkili bir egzersiz olacaktır. İstediğiniz zaman kafa sesine, istediğiniz zaman göğüs rengine çok rahatlıkla geçebileceğiniz bir egzersiz olduğunu düşünüyorum. Bütün ses türleri de rahatlıkla uygulayabilirler. Umarım bu egzersiz ve bu video sizler için faydalı olmuştur. Videoyu beğenmeyi ve yüklediğim videolardan da haberdar olmak için kanala abone olmayı lütfen unutmayın. Kendinize ve sesinize çok iyi bakın. Başka bir videoda karşılaşmak dileğiyle. Hoşça kalın.